Hanımefendi kendi keyfinde tabii. Sakın bir cevap yazarsın ya. İnsanlık kalmamış kızım sende. Keşke hiç mesaj atmasaydım ya. Salak gibi bekliyorum ya. Kendime kızıyorum ama yine de bekliyorum. Bir mesajın. Bir mesajın tekrardan beni sana bağlayacak biliyorsun değil mi? O çocuğu sevmediğini de biliyorum. Çok büyük bir oyun oynuyorsun Gamze. Çok büyük bir oyun oynuyorsun. Birbirinin üstüne araba süren iki inatçı gibiyiz ya. Bakalım önce hangimiz vazgeçecek? Ben senin gibi belayı nasıl sevdim ya? Belki de ilk ve en uzun seni sevdiğim içindir ha. Umarım benim çektiğim bu acıyı bir gün sen de çekersin.
Ya beyler, Sedat'a haber verse miydik ya?
Abi atlar gelir.
Saçmalamayın ya. Zaten üzüntülü herif. Bunu da duyunca kahrolacak iyice.
İlk maçına çıkacak abi, kafasını karıştırmayalım.
Ya oğlum sinir oluyorum ha. Ne lan bizim başımızdaki uğursuzluk? Kaç senedir başımıza gelmeyen kalmadı.
Çocuklar, bir şeyler getirdim yemek için.
Ablayla küs müsün hala?
Küsüz abi.
Kadıncağız dayanamadı, yine bir şeyler getirdi.
Afet Hoca işte.
Ya beyler belki sevmiyoruz ama çocuk çok üzüldü ya.
Ya abi görmüyor musun? Herkes perişan. Şu anda önemli olan Gamze.
Sedat arıyor abi.
Oğlum eğer haber aldıysa biz de telefonu açmazsak çok kötü olur ha.
Kopil. Aç abi ağzını ara. Bir şey bilmiyorsa hiçbir şey söyleme.
Evet abi konuşmasından belli olur zaten, sen aç.
Ben açamam abi. Aç abi.
Abi ben de açamam.
Ben de açmam.
Kardeşim. Ne olsun be oğlum? Takılıyoruz.
Kafedeyiz abi.
E, e, evdeyiz. Evdeyiz abi. Takılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kopilim. Abi bu akşam Barbie'ye mesaj attım. Mutluluklar diledim. Tenezzül edip bir cevap bile vermedi be abi. Çok adiymiş oğlum.
Boş ver be oğlum. Sen söyleme öyle şeyler.
Ya bir şey demedim ki Kopilim ya. Mutluluklar diledim abi. Ya ne bileyim insan bir tenezzül edip sağ ol teşekkür ederim gibi cevap vermez mi abi ya? Cevap vermez mi ya? Ha? Sen söyle ya.
Abi belki kız müsait durumda değildir yani. Nereden bileceksin ki? Telefonunu açamamıştır, cevap verememiştir, müsait falan değildir abi.
Ya boş versene Kopilim ya. Abi yaşadığımız o kadar yılın da mı hatırı yok be abi? Bir daha da şeytan görsün oğlum yüzünü. Dönüp arkama bakarsan var ya şerefsizim ha. Bana Barbie ölecek deseler var ya. Gidip de yüzünü görmem onun.
Abi saçmalama ya. Neden bahsediyorsun abi? Ne ölüm falan? Nereden çıkartıyorsun ya? Sen arama. Gamze'yi arama abi sen. Boş ver.
Tabii. İstanbul'dan konuşmak kolay. Benim burada neler çektiğimi bir ben biliyorum.
Arayacağım abi. Son kez arayacağım. Son kez ama bu sefer bu harbiden son kez olacak. Neler hissediyorsam, neler yaşıyorsam, içimde ne var ne yok hepsini dökeceğim. Ve bir daha da ne arayacağım ne yüzünü göreceğim onun.
Alo? Sedat. Sen misin oğlum? Gamze şu anda telefona gelebilecek durumda değil. Ameliyattan yeni çıktı. Evet, hala kendine gelemedi.
Ameliyat mı? Ne, neler oldu? Sana bir şey olmasın. Ne olur bir şey olmasın Allah. Olur bir şey olmasına izin verme. Olur bir şey olmasına izin verme Allah. Ne olur Gamze. Ne olur Gamze.